Cenaze namazı kılarken şahsı tanımıyoruz. Nasıl cevap vermemiz lazım?
<coughs> Nasıl bilirsiniz? Allah bilir. Kötü bir şeyini duymadınsa kötü bir şey bilmiyorsun. İyi midir? İnşallah iyidir. Hüsnü zannımız var. Böyle bu şekilde hiç bilmediğin adama bu adam nasıl bir adam? İnşallah iyidir. Allah bilir. <coughs> Tanıdığın birisi ise o bildiğine göre iyi biliriz diyebilirsin. Ama bilmiyorsan onu hiç olmazsa bildiğin kadarıyla hüsnü zannımız vardır. Bu şekilde diyeceksin. Yoksa hiç tanımadığın birine bu iyidir böyle diyemezsin. Bildiğin kadar. Hüsnü zannediyoruz. Buraya getirmişler, bu camide cenazesi kılınıyor. Cemevine gitmemiş, buradadır. İyi biliriz. Zaten ailesinin getiren, cenazeyi getirenlerin o yakınları var ya, cenazeyi getirenler. Onlardan da bazı şeyler anlaşılır. Cenaze nasıldır? Oradan da anlayabilirsin. Cenazeyi getirdiler, hele namazını kılın da bunu götürelim biz. Biz şöyle bir kenarda bekliyoruz derlerse bu cenazede pek iyi birisi olamaz. Zor. Evet.